Merhaba arkadaşlar, Ütopya Çiçek Evime, kanalıma, dükkanıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Aslında bugün evdeyim. Evde vakit geçiriyorum, evdeki işlerimi hallediyorum ama hemen dükkana inip şöyle bir yarım saat bitkileri bir kontrol edip size de ufak bir video çekip paylaşmak istedim. Yarın akşam arkadaşlar Ütopya Çiçek Evi Instagram sayfam nurcan.srvs canlı yayında yine satışımız olacak. Eğer bu bitkilerin numaralandırmasını, isimlerini bulma işlemini, fiyatlandırmasını yetiştirebilirsem, Allah'tan bir mani olmazsa yarın akşam satışımız olacak arkadaşlar. Herhalde saat akşam 8 gibi canlı yayın açacağım. Dediğim gibi bir aksilik olmazsa. Bu tür arkadaşlar orijinal Echeveria Racemosa. Bakın böyle sert sert kabuk gibi, taş gibi yapraklı Echeveria Racemosa. Arkadaşlar uzun süredir bu orijinal Racemosa'dan yoktu. Sadece 6 adet var. Bunlar zannedersem 12 santim mi? 12 santim saksılarda şöyle karış olarak da göstereyim. Sadece 6 tane böyle yarın akşam satışta olacak arkadaşlar. Çok güzel türler geldi yine. Böyle elegansın <clears throat> çok güzel renklenen, özellikle kışın soğukta pespembe olan böyle dolu dolu saksılarda Echeveria eleganslarımız geldi. Alt türlerini de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Şöyle yakın yakın göstereyim. Görüntüye gerçi benim gölgem düşüyor. Işık ters tarafta olduğu için şu anda akşam vakti arkadaşlar. Ama herhalde net görebilirsiniz bu şekilde. Böyle kıvırcıklarımız var. Echeveria shaviana. Onlar da kimisi üçlü, kimisi tekli. Böyle değişik formlarda arkadaşlar. Shavianalarımız mevcut. Böyle çok güzel yine türlerimiz var arkadaşlar. Saksılarda dolu dolu graptolarımız. Bakın nasıl bir form yapmış. Gerçekten muhteşem. Böyle tek ürünlerimiz de satışta olacak. Hatta şunu da göstereyim. Bakın bu da çok güzel. Çiçeğini de açmış. Söylediğim gibi böyle koyu renk çiçek açıyor arkadaşlar. Serrana. Güneşte olduğu zaman daha da koyu kırmızı renk çiçeği oluyor. Diğer ekeveryalardan farklı. Biliyorsunuz pembe açıyor genelde ekeveryalar. Bu böyle koyu turuncu, kırmızıya yakın renk almış. Burada çok güzel debilerimiz var arkadaşlar. Çok güzel lila rengi ama rengini gerçekten bu telefondan da yansıtamıyorum sizlere. Özellikle kamerası çok iyi diye bu telefonu aldım ama gerçek renkler maalesef canlı göründüğü gibi yansıtılmıyor. Bunlar da yine kocaman kocaman şöyle aralıklarla koydum. Yapraklar birbirine değmesin, ezmesin diye. Bundan da arkadaşlar sadece 5 adet mevcut satışımızda olacak.
Böyle dolu dolu bir topsimiz var. Topsy Tower, Topsy Turver olarak yazılıyor. Nasıl okunuyor artık bilmiyorum. Şunu da göstermek istiyorum. Bunu da çok beğenerek aldım arkadaşlar. Bakar mısınız? Böyle bir grapto dolu dolu ve arkasında aşkın gözyaşı. Gerçekten birbirlerine çok yakışmışlar. Çok güzel böyle görüntüsü var. Onun dışında arkadaşlar yine Elegans zonnestrallerimiz var böyle satışta. Bunlar da yine pembe renk alan. Bakın pembeleşmeler başlamış. Üşüdükçe pespembe olan kış renklerini alan türümüz. Onlar da yine kocaman kocaman saksılarda. Şu türün ismini bilmiyorum arkadaşlar. Eğer bilen varsa bana yazabilir. Bakın böyle üstleri pembeleşmeye başlamış. Aslında tanıdığım bir tür ama şu anda ismini çıkartamıyorum. Eğer fırsat bulabilirsem bunun da ismini bulacağım. Bundan da sadece 6 adet satışta olacak arkadaşlar. Hep bu haftakiler genellikle anaç bitkiler. 5,5 santim saksıda bitkilerimiz de var ama büyük sevenler için böyle büyük büyük bitkiler getirdim. Bu da değişik bir tür arkadaşlar. Bu da çok hoşuma giderek aldım. Bakın bunun da yaprakları böyle uzun uzun. Elegansların alt türlerini tamamen araştırıp aslında bulmak lazım. Elegansın birçok alt türü var. Çok değişik renkleniyorlar. Renklenmeleriyle de gerçekten kışın çok hoş görünen türlerden bir tanesi. Bakın böyle tabak gibi kocaman kocaman bitkiler arkadaşlar. Şöyle yine bunun da rengini yansıtamıyorum. Gerçekten o kadar hoş bir rengi var ki hatta şu tarafa geçeyim. Belki ışığın yönü değişince renkleri daha iyi yansıtabilirim. Çok çok güzel renklenmiş kocaman Echeveria mensalar. Graptoveria mensa olarak da bazı yerlerde geçiyor. Onlar da bakın çiçek açmaya hazırlık yapıyorlar. Çiçek sapları vermişler. Bundan da 3 tane, 6 tane böyle kocaman kocaman satışta arkadaşlar. Uzun süredir piyasada görmediğim türlerden bir tanesi arkadaşlar. İlk Echeveria aşkımız bunlarla başlamıştı. Echeveria glauca. Bakın bunlar da 8,5 santim saksılarda bu hafta satışta olacak. Bunların da fiyatı oldukça uygun olacak arkadaşlar. Çok güzel bir tür, çok güzel renklenen bir tür. Bunun da çiçeği çok güzel. 12 adet bu hafta satışımızda olacak. Onun dışında marromlarımız var. Bakın nasıl bir tanesi renklenmiş arkadaşlar. Çok güzel renk yapmış. Bunlar da aynı şekilde renklenecek. Bunun gibi olacak. Bu kardeşleri gibi olacaklar. Bunlar da yine 8,5 santim saksılarda, hatta 9 santim saksılarda satışta olacak. Şöyle karışık bir miksimiz var. Bunda da çok güzel türler var.
Bunları da bu hafta satışımıza koyacağım. Şunu Fatma arkadaşımız istedi. Onu ayırdım. Çünkü paylaştığım bir yani bunu paylaşmıştım. Oradan mesaj atarak ayırır mısınız Nurcan Hanım dedi. Onun bitkisini ayırdım. Şöyle bir kocaman powder puff'umuz var arkadaşlar. Şunun çiçeğinin güzelliğine bakar mısınız? Muhteşem çiçek açıyor. Böyle altında da yavrularıyla kocaman bir powder puff ve böyle bir güzelliğimiz var. Şöyle dönerek göstereyim. Altında yani kenarında bir sürü yavruları var. Böyle saksıyı doldurmuş arkadaşlar. Böyle bir türümüz var. Hemen diğer tarafa geçmeden şunu göstereyim. Koskocaman bir kalanşo arkadaşlar. Çok güzel. Bu türü Kadir çok beğeniyordu. Bir tane aldım. Elimde bir tane bulunsun dedim. İsteyen arkadaşımız olursa bunun da fiyatı uygun. Kocaman böyle 2 karıştan fazla, yani benim karışımda 3 karış vardır. Benim elim ufak olduğu için. Onun dışında arkadaşlar bir sürü karışık türlerimiz de olacak bu haftaki satışımızda. Böyle karışık 5,5 santim saksıda mixlerimiz olacak. Onun dışında yine böyle büyük bitkilerimiz var. Echeveria Arctic Frost'larımız var. 12 santim saksılarda. Yine küçük marronlarımız var. Bakın arka tarafta. Türümüz yine çok arkadaşlar. Çeşitlerimiz bol. Hemen şu tarafa geçeyim. Bunları bir yandan düzenlemek istedim. Yarına hazır olması için ama birazdan eve çıkacağım. Yarın devam ederim. Askılı saksıda arkadaşlar iki tane böyle dolu dolu grapto buldum. Bakın şöyle yakından da göstereyim. Aslında çok güzel renklenmişler. İki tane böyle graptomuz da bu hafta canlı yayınımızda satışta olacak. Bakın ellemeden dökülüyor yaprakları gördüğünüz gibi ama yapraktan da çok rahatlıkla üreyen, kolay çoğalan bir tür. Nereden devam edeyim ben de bilemiyorum. Yine böyle kocaman kocaman bitkilerimiz var. Şu türden geçen hafta çok rağbet görmüştü arkadaşlar. Sadece sanırım bir tane buldum ya da iki tane buldum. Bu türden alamayan, yetişemeyen arkadaşımız varsa yarın akşam canlı yayını kaçırmasın derim. Gerçekten çok güzel tür. Echeveria Cuspidata X Ebony hibrit bir tür. Ortası çok güzel böyle renklenen, çimlenen türlerden bir tanesi. Yine böyle kocaman bir Silver Queen'imiz var. Böyle koskocaman. Geçen hafta bir tanesini Emel arkadaşımız almıştı, anaç olanı. Kıvırcıklardan buldum getirdim arkadaşlar. Gerçekten çok sevindim bulduğuma. Özellikle Melek ablaya kalmamıştı. Melek ablaya bir tanesini ayıracağım. Onun dışında yine böyle çok güzel türlerimiz var. Kıvırcıklarımız var.
Şöyle bir subsessilis'ti yanılmıyorsam. O da yine böyle kocaman anaç. Ah keşke gerçek renklerini size yansıtabilsem. Bakın böyle bir pasiveriyamız var. Orta göbeğini şöyle göstereyim. Çok güzel form almış arkadaşlar. Ve çok güzel renk almış. Yaprakları değişik. Bu türden de geçen hafta hiç kalmamıştı. Tekrar getirdim. Artık son devamı gerçekten yok. Bunları bulabildim. Şöyle dolu dolu saksıda bir ekeveryamız var. Bazılarının isimlerini gerçekten ithal olanlarda bulabiliyoruz da yerlilerde isim bulma sıkıntısı yaşayabiliyoruz. Çünkü çok değişik form ve renk yapabiliyorlar. Bu da böyle dolu dolu bir saksı. Güzel bir türümüz. Hemen şunu göstereyim. Bu da yine 3 rozetli. Şurada bir kıvırcığımız var. Bakın bu da böyle üçlü. Şöyle yukarıdan devam edeyim arkadaşlar. Gerçekten çok güzel türler var. Bu türden de arkadaşlar geçen hafta 2 saksı sattım. Saksının bir tanesini de onu canlı yayında söylemeyi unutmuştum. Yaprağın altı drops yapmıştı. İlk defa böyle bir şeyle karşılaştım. Şu yaprak altında drops olmuştu arkadaşlar. Birkaç yaprak. O zannedersem birisine gitti. Ama hediye mi gitmişti yoksa satın alan arkadaşlardan biri miydi? Bir arkadaşımız başka bir arkadaşına hediye göndermişti. Belki o olabilir. İki taneydi çünkü. Bir tanesi de canlı yayında bir arkadaşımız almıştı. Alan arkadaşımız şu yaprak altlarına dikkat etsin. Dropslanma vardı. Bunda var mı bilemiyorum ama kargolarken elime gelmişti. Canlı yayında da söylemeyi unuttum. Böyle çok güzel dolu dolu saksıda ekeveryalarımız var, pasiveriyalarımız var. Bakar mısınız şunların güzelliğine? Orta göbekten yavrular vermiş. Böyle kalanşo türlerimiz var arkadaşlar. Kocaman kocaman, fiyatları gerçekten çok uygun olacak. Bunlar da çok güzel gözyaşı döküyor ve çok güzel renk alıyor. Bu türümüz var böyle örümcekli örümcekli. Bundan da 3 tane böyle kocaman saksılarda dolu dolu satışta olacak. Hemen şu kasayı kenara çekip şu taraftan devam edeceğim. Dediğim gibi daha bir düzenleme yapamadım. Şöyle bir kıvırcığımız var yavrulu. Melek abla bu videoyu izliyorsa önce seçimini o yapsın. Çünkü ona kalmamıştı. O seçtikten sonra diğerlerini yarın akşam canlı yayında satışa koyacağım arkadaşlar. Bu tür de yine çok güzel.
Cuspidata X Ebony dediğim türün ikinci saksısı. Aslında gerçekten bir tanesini kendime ayırmak istiyorum. Çünkü bu tür çok zor bulunuyor. Hele ki böyle anaç olanı gerçekten zor. Böyle güzel bir türümüz var. Bu da Graptoveria mı? Tam kestiremedim. Grapto mu, Eçe mi? Galiba Grapto. Yani çok değişime uğradıkları için insan bazen yanılabiliyor. Bakın. Yani şunu nasıl göstersem acaba size? Şöyle göstereyim arkadaşlar. Kocaman bir çiçek sapı ve çiçek sapının ucu koskocaman bir rozet olmuş. Bu çiçek sapındaki yapraklar da yatırıldığı zaman çok çabuk yavru veriyor arkadaşlar. Bu da bir kenarda dipnot olsun. Çiçek sapındaki yapraklar normal yapraktan çok daha hızlı yavru verebiliyor. Yine burada bir kıvırcığımız var. Çok güzel kalanşo marnierianalarımız var arkadaşlar. Instagram'da Reels videosunda paylaşmıştım. Gittiğim serada bu kenarları gözyaşı dökmüştü ama o çok büyük ve uzun bir saksıydı. Onu kargolamamın gerçekten imkanı yoktu. O yüzden onu almadım ama örnek teşkil etmesi açısından paylaştım. Bakın bunlar da çok uzamış. Gerçekten yerinden kalkmıyor, taşınmıyor. Böyle yine kalanşo Fedtschenkoi'miz var. Hemen şu taraftan devam ediyorum. Bu türümüzden var arkadaşlar. Pasiveria'nın pembe renklenen türü. Şöyle bir Clara'mız var. Üçlü. Sanırım üçlü. Altlarında da yavru var mı bilmiyorum. Yine kıvırcıklarımızın devamı var. Bakın gerçekten çok güzel olmuşlar. Şöyle yine Elegans'ın güzel form yapmış bir saksısı var. Yine az önceki dropslanan türden zannedersem ya da Follux da olabilir. Bu da yine çok güzel bir Cuspidata Ebony karışımı bir tür arkadaşlar. Bu hibritler muhteşem oluyor gerçekten. Ne taraftan devam edeyim? Şuradan devam edeyim. Daha çok tür var aslında.
Kolay gelsin.
Sağ olun, buyurun.
Bana bir tane çiçek geldi de bakıyorum ondan var mı diye hiç bakmıyorum.
Evet. Şu anda pek müsait değilim ama video çekiyorum.
Tamam.
Tamam.
O. Çek o zaman, başka zaman çek.
Tamam, teşekkürler. Evet, 5,5 santim saksıda da böyle güzel türlerimiz var arkadaşlar. Videoyu bölmek istemedim çünkü bu telefonda editlemeyi tam beceremiyorum. Yani iki video olursa nasıl birbirine ekleyeceğim onu bilemiyorum. Onun programını bu telefona indiremedim. O yüzden kesemedim videoyu. Doğal olsun, ne yapalım. Aeoniumların, ah şuradan bir çıkarayım arkadaşlar. Çok güzel. Gerçekten bakın.
Altları yavru dolu böyle 3 saksımız var. Tamamen hepsini gösteremeyeceğim. Canlı yayında zaten rahat rahat görüp seçebileceksiniz arkadaşlar. Bütün yaprak altları yavru dolu böyle 3 tane. Onun dışında arkadaşlar şöyle bir mutasyona uğramış. Gerçekten muhteşem olmuş. Valla Racemosa mı? Başka bir tür mü? Tam çözemiyorum. Çok güzel yaprakları var. Rodolfi de olabilir. Tam türünü söyleyemiyorum ama muhteşem böyle form ve renk yapmış. Bakın monstrosa olmuş. Mutasyona uğramış bir saksı. Bunu da görünce kaçırmak istemedim. Aslında bunu üretime alacaklarmış ama seracı sağ olsun kıramadı beni. Onu da aldım. Krasula'nın böyle bir türü var arkadaşlar. Bunun ismini de bakacağım. Aslında bildiğim bir tür ama bu kadar renklenmişini gerçekten görmemiştim. Bakın renklilerinden birkaç tane aldım. Yeşil olanlar da kesinlikle renklenecektir. Bakın renklenmeler başlamış. Bu türden de 5,5 santim saksılarda yarın akşam satışımızda olacak. Eğer Allah'tan bir mani olmazsa. Bakın böyle çok güzel serranalarımız var. Pardon. Silver Queen, ancak hepsinin formu mutasyona uğramış arkadaşlar. Özellikle böyle mutasyonlu olanları seçtim. Çünkü ben de seviyorum, siz de seviyorsunuz biliyorum. Böyle mutasyona uğramış, monstrose olmuş saksıları topladım, sizler için getirdim arkadaşlar. Diğer tarafta da şöyle göstereyim, 5,5 santim saksılarda başka türler var. Şöyle de döneyim. Çok başınızı döndürdüm ama yapacak bir şey yok. Önce şunları göstereyim arkadaşlar. Sonra o tarafa geçeyim. Crassula Springtime. Sanırım Crassula Springtime'dı. Video çekerken bütün isimler aklımdan gidiyor. Onlar da böyle çok güzel pespembe çiçek açmışlar. Bunlardan da 20 tane yarın akşam satışta olacak arkadaşlar. İsteyen herkese sanırım yetecek kadar var. Bu da gerçekten çok beğenerek ve severek aldığım türlerden bir tanesi oldu bu hafta. Geçen haftadan canlı yayın satışından kalan birkaç türümüz var. Onları da şöyle üstten göstereyim. Sonra en son sepetimize geçelim arkadaşlar. Onun içinde de neler vardı hemen bir bakalım. Kalanço Fedtschenkoi Variegata var arkadaşlar. O da yine kocaman olmuş. Şu Crassula türü çok çok hoşuma gitti. Bakar mısınız şu yaprak desenlerine, rengine? Çok güzel, muhteşem renk yapmış. Şöyle yakın odaklayarak göstermek istiyorum. Bundan da bol sayıda aldım.
Yine aşkın gözyaşı kalanşo türünün, kalanşonun bu türünü de arkadaşlar ne zamandır istiyordum. Böyle saksılar dolu dolu, hep üçerli beşerli. Şöyle bir tanesini çıkarabilirsem size göstermek istiyorum. Bunlardan da yarın akşam satışımızda olacak. Videomuz bayağı uzadı arkadaşlar. 19 dakika oldu. İnşallah sonuna kadar sabredip izlersiniz. Mavi gözyaşı arkadaşlar. Mavi aşkın gözyaşı. O türden de uzun süredir yoktu. Yazın biliyorsunuz çok güzel renkleniyor. Özellikle güneşte. Bu türden de belli sayıda bir 5-6 saksı zannedersem aldım. Yine altlarda böyle değişik özel türler var. Böyle tek tek bulduklarım. Mavi tebeşir dediğimiz Senekio'nun güzel bir türü var. Ondan da 3, 4, 5 tane getirebildim arkadaşlar. Arabamız küçük olduğu için bir haftalık satabileceğim kadar doldurup getiriyorum. Fazla bir şey alamıyorum. İnşallah ileride büyük bir arabamız olur. Evet, kamp ateşlerimiz böyle cayır cayır <laughs> yanıyor arkadaşlar. Bunlar da çok güzel. Bunları da hep dolu dolu büyük saksıları seçtim. Bakın 5,5 santim saksı ama hepsi böyle çoklu, kocaman kocaman, rahatlıkla kocaman saksılara dikebilirsiniz. Evet, bu hafta satışa çıkacak ürünlerimiz bunlar arkadaşlar. Başka arka tarafta da ekstra ürünlerimiz var. Karışık mix paletler yapacağım. 5,5 santim saksılardan, 8,5'luklardan da var. Yarın akşam inşallah görüşmek üzere arkadaşlar. Videoya bir beğeni bırakıp, bir yorum bırakıp sonuna kadar izlerseniz çok sevinirim. Yarın akşam bugün 22'si, 23 Ocak 2023 Pazartesi akşam saat 20.00'da Instagram nurcan.srbs. Hepinizi bekliyorum. Alışveriş yapmasanız da yanımda olmanızdan büyük mutluluk duyacağım. Herkese sevgiler. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.